Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda da arkadaşlar patlıcan kızartacağım. Tabii ki nerede kızartacağım? Sobamın fırını içinde kızartacağım arkadaşlar. Hadi bakalım yapalım hep beraber. Şöyle arkadaşlar. Eşim pazardan patlıcan almış. Dedim bunlar dedim ben şimdi e, bir de dedim fırında kızartması yapalım dedim arkadaşlar. Unlayıp da. Böyle arkadaşlar tabii ki hepsini yapmayacağım. E, şurada kaç tane var? Bu bir kiloymuş arkadaşlar. İki tane bırakmam lazım. İki tane e, bırakıp yapacağım arkadaşlar. İki tane bırakacağım. Soyayım. Ben bunları arkadaşlar e, böyle alacalı soyasım var. Bakalım değerli takipçilerim. Hep beraber bakalım nasıl olacak. Şöyle arkadaşlar. Tabii ben bunu haşlayacağım arkadaşlar. Şöyle kuyumda sıcak suyumu döktüm tencereme. İçine de şöyle tuz atıyorum arkadaşlar. Patlıcanın kabuklarını soymadım arkadaşlar. Şöyle kabuklu gelen. Ben bunu şimdi haşlayacağım arkadaşlar. Uzun uzun doğradım. Şimdi kızarttığım için arkadaşlar şöyle parçalanmasın. Zaten haşlanmış şimdi arkadaşlar. Böyle. Vallahi böyle tuzumu falan götürüyorsun yanıma. Ne yapayım, ne edeyim, ne edeyim. Ne yapıyorsun? Sobayı yakmıyorsun. Ah, böyle arkadaşlar o haşlansın. Arkadaşlar şöyle süzdüm. Şöyle yumuşadığı zaman alın arkadaşlar. O zaten yumuşaklığı belli oluyor arkadaşlar. Şöyle yıkadım arkadaşlar gene. Vallahi akbakça patlıcanlı. Şöyle arkadaşlar. Bu biraz soğusun. Şimdi soğumadan çizemem. Tepsiye yani çizemem yani. Şurada arkadaşlar e, tuz attım arkadaşlar. Un. Unumu içine mısır unu arkadaşlar. Tuz var. Az da buna tuz attım. Arkadaşlar biraz e, konuşmam e, dişlerimden dolayısıyla e, böyle nasıl anlatayım size, konuşmam değişik arkadaşlar. Lafları bazen böyle geveliyorum. Yani çünkü dişi olmadığı için ağzımda o şekildeyim arkadaşlar. Öyleyim yani.
Vallahi haklarınızı helal ediniz. Ne yapalım, ne edelim? Gülşen bu yola çıktı artık arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Önce tabii ki Allah'ın izniyle, sonra tabii ki sizlerin yardımıyla arkadaşlar. İzleyin, videolarımı paylaşın. Destek çıkınız arkadaşlar, paylaşıp da yorum yazın bana. Bol bol yorum benim için önemli. Paylaşma, beğeni. Böyle arkadaşlar patlıcanlarım soğusun. Sonra tepsiye çizerken görüşürüz. Arkadaşlar şöyle tepsime yağı, yağı döktükten sonra arkadaşlar ee, tepsimden biraz gözleme içinde beklettim yağ kızsın diye arkadaşlar. Böyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle patlıcanlarımı unlayayım. Yumurta atmadım arkadaşlar. Yumurtayı karıştırmıyorum. Yumurta kalite unu mudur nedir onları hiç şey yapmıyorum arkadaşlar. Sadece mısır unla ben kızartıyorum. Şöyle arkadaşlar tepsime döşeyim ben bunları böyle. Her tarafını unu birleştirdikten sonra böyle arkadaşlar. Böyle bu şekilde balık gibi çizeceğim tepsime. Arkadaşlar şöyle e, yemek kaşığına da böyle yağ dolandırdım üstüne arkadaşlar. Şimdi bunu sobamın fırını içinde kızartacağım arkadaşlar. Tabi balık gibi çevire çevire kızartacağım. Şöyle fazla bu tarafa koymuyorum arkadaşlar. Alaza gelmesin. Çünkü sobam şimdi yanıyor. Güzel yanıyor. Ama böyle işte arkadaşlar. Şu gömümü de doldurayım. Koca gömüm üstüne. Sizlere e, arada bir göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Oo, çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Böyle değerli takipçilerim çok güzel olmuş. Azıcık daha dursun. Alacağım arkadaşlar artık. Şöyle. Bakınız arkadaşlar çok güzel oldu.
Altına da böyle kızardı. Keklik gibi oldu arkadaşlar. Şurası az bir kenarı. E, kenarı sobanın bir tarafına gelmiş arkadaşlar. Böyle fazla yanaştırmayın arkadaşlar. Bu tarafı fazla kızarmış ama yanık değil arkadaşlar. Kesinlikle yanık değil. Böyle değerli takipçilerim, vallahi çok güzel oluyor. Yapın yiyin arkadaşlar. Keklik gibi bakın, balık gibi kızarıyor. Şöyle arkadaşlar. Ben sarımsaklı yoğurt da yaptım. Üstüne şöyle sarımsaklı yoğurt döküyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Şöyle dolandırabilirsiniz, üstüne dokun. Şöyle bu şekilde. Ben böyle seviyorum arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Az bir şey de şöyle üstüne pul biberi döküyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdiden yapın, yiyin. Afiyet olsun, bal şeker olsun değerli takipçilerim. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Beğeni atın, yorum yazın, paylaşın değerli takipçilerim. Arkadaşlar videomu burada sonlandırıyorum. İnşallah beğenip izlersiniz. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Ev hallerinde kalınız. Diğer videoda görüşürüz inşallah. Hayırlı akşamlarınız olsun.